Ve yarı final. Mücadele başladı. Haydi Beşiktaş, final şampiyonluk yolunda seninle olsun, ikincilik seninle gelsin inşallah Müge. Nihan kullandı köşe vuruşunu, içeriye çevrilen top, bir kafa ve top ağlarla buluştu. İşte gol geldi. O noktada topu filelerle buluşturan isim Duygu. Muhteşem bir golle, güzel organizasyonla kornerden Beşiktaş Van Büyükşehir Belediyespor karşısında 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Tebrikler sana Beşiktaş. 1-0 önde Beşiktaş. Taraftarların yoğun desteği Beşiktaş takımını motive ediyor. Kayseri Arıncık Stadyumunda serbest vuruş kullanıldı. Başak, Başak ve gol geldi, 2-0. 2-0. Artık final sesleri, artık ikincilik seslerini daha yüksek söyleyebiliriz. Beşiktaş Van Büyükşehir Belediyespor karşısında Başak'ın kaydettiği golle 2-0 önde. Başak golü kaydetti, takımını 2-0 öne geçirdi. Siyah beyazlı takım Kara Kartal ikinci lige doğru artık emin adımlarla ilerleyebilir. Başak sağ tarafa yöneltiyor oyunu. Şimdi Merve. Merve kesti ortayı içeri. Çevrilen top boşta kaldı ve gol geldi kaptandan. Gizem Gönültaş ve 3-0. Beşiktaş Van Büyükşehir Belediyespor karşısında Gizem Gönültaş'ın golüyle 3-0 önde. Mücadelede an itibariyle skor 3-0. Golün adı Gizem Gönültaş. Beşiktaş sol taraftan şimdi Başak'la hareketlendiriyor oyunu. Ceza sahası içinde Ayşe kaleciyle karşı karşıya kaldı. Ayşe vurdu ve gol geldi. Ayşe 4-0'a taşıyor oyunu. Ayşe'nin golüyle Beşiktaş Van Büyükşehir Belediyespor karşısında 4-0 önde. Eze pres var bu arada. Gizem hemen topu Nihan'la buluşturdu. Nihan şimdi çeviriyor içeriye Ayşe'ye doğru. Hızlı bir top oldu bu pozisyon. Evet, ilk yarıda son düdük geldi. Ve ikinci yarı başladı. Nihan'ın önünde kaldı top Beşiktaş'ta. Nihan taşıyor oyunu. Başak. Başak geçti. Başak vurdu ve gol! Başak maçtaki ikinci golünü kaydediyor. Takımı da 5-0 öne geçiriyor Kayseri'de. Arıncık Stadyumunda Van Büyükşehir Belediyespor karşısında.
13 numaranın adı ne? 13.
Kayseri'de Arıncık Stadyumunda gösteriyor Beşiktaş kadın futbol takımı. İçeriye orta, Aleyna! Aleyna'nın golü 6-0. Beşiktaş Van Büyükşehir Belediyespor karşısında Aleyna'nın golüyle 6-0 öne geçiyor. Şimdi Gamze Koçer. Gamze'nin karşısında Zeynep var. Gamze'nin presi sonuç getiriyor. Gamze döndü İrem'e. İrem'den orta. Aleyna vurdu ve bir gol daha geldi, 7-0. Beşiktaş mücadelede 7-0'ı buluyor Aleyna'yla. Beşiktaş yedek kulübesi 7. golü marşlar eşliğinde kutluyor. Kayseri'de Arıncık Stadyumunda Beşiktaş finalde, Beşiktaş Türkiye Kadınlar Futbol 2. Ligi'nde son düdük geldi. İşte Beşiktaş. Beşiktaş Van Büyükşehir Belediyespor'u 7-0'la geçerek adını finale yazdırıyor. Tebrikler size Kara Kartal. Tebrikler size Beşiktaş Kadın Futbol Takımı.